Online bir insan, ona göre Günsan. Influencer bir insan, ona göre Günsan. Havalı bir insan, ona göre Günsan. Yoğun bir insan, ona göre Günsan.
Sonuçta evini seviyorsan.
Sana göre Günsan.
Dekorasyonda yenilikçi yaklaşımın öncüsü Günsan sunar.
Serbest 8'den herkese selamlar. Maç öncesinin bu bölümünde Galatasaray Antalyaspor maçını konuşacağız. Cuma akşamı saat 20.30'da Galatasaray evinde Antalyaspor'u ağırlayacak ve bu maçta Galatasaray'ın nasıl bir 11 ile sahada olabileceğini, son maçın da ışığında, özellikle son ikinci yarının ışığında Galatasaray'ın Okan Hoca'nın bu maçta nasıl bir 11'i tercih edeceğini ve nasıl bir oyunu tercih edeceğini birlikte konuşalım istiyorum. Sizin de her zaman olduğu gibi yorumlarınızı bekliyorum. Serbest 8'de abone değilsek abone olmayı, videoda beğendiysek beğen butonuna basmayı unutmayalım. Artık şöyle 160 bin abone olursak bence harika olur. Maça geçelim. Evet, aynı zamanda haftanın açılış maçı olacak bu. Galatasaray Antalyaspor maçı 20.30'da oynanacak Cuma akşamı bu maç. Sonrasında milli araya giriyoruz. İki tane Macaristan maçı oynayacağız ve lige geri dönüş yapacağız. Geri döndüğümüzde de bizi bir derbi bekliyor. Yani Beşiktaş Galatasaray derbisiyle lige devam edeceğiz. O yüzden bu maç Galatasaray adına önemli. Derbiye Beşiktaş deplasmanına puan farkını koruyarak, ki bu maçı kazanırsa maç fazlasıyla öne de geçmiş olacak. Yani Fenerbahçe'nin maçı kazanması durumunda puan farkını koruyarak derbiye çıkacak olmak tabii ki psikolojik anlamda çok fark ettirir. O nedenle Galatasaray Okan Hoca burada bir hata yapmak istemeyecektir. Antalyaspor son maçında Rizespor karşısında 90'dan sonra attığı 2 golle kazandı. Ama maç boyunca da iyi oynadı. Uzun zaman sonra Antalyaspor Rize'ye karşı. Goller 90 ve 90 artı 9'da falan geldi ama yani daha rakibine oranla daha baskın oynadığı bir maçtı Antalyaspor'un. Daha toparladığını söyleyebiliriz ki yakın zamanda teknik adam değişikliği de olmuştu. Burada Galatasaray son maçın ikinci yarısının ışığında özellikle bir 11 tercih yapacağını düşünüyorum. Bunu da birlikte konuşalım. Galatasaray maça nasıl bir 11 ile çıkar ve sizin de fikirlerinizi alacağım. Bence Okan Hoca'nın tam olarak çıkmak isteyeceği takım bu aslında. Ki büyük oranda da böyle çıkacak. Kalede Muslera, geri dörtlü Frankowski, Davinson, Abdülkerim, Eren'li bir geri dörtlüyle çıkacağını düşünüyorum. Yine dörtlüyle başlayacaktır Galatasaray. Yani fabrika ayarlarına dönüş ki geçen maç sonrasında da bahsetmiştik. Galatasaray şu anda devre arasında bazı oyuncular transfer etti ve bu oyuncuların çoğu üçlü savunma isimleri, üçlü savunmada oynayacak isimler. Yani forvet de dahil olmak üzere kanat beki de işte stoperi de üçlü 3-5-2 varyasyonlarında daha çok fark yaratacak isimler transfer edildi ama günün sonunda bunu bir oyunla destekleyemeyince Galatasaray böyle bir durum ortaya çıktı. Çünkü bazı maçlarda Galatasaray formasyon değiştirdi. Bazen çift santrafor çıktı. Bazen tek santrafor arkası çift 10 numara. Hani böyle isimler değişiyor ama belirgin bir oyun farklılığı yok. Uzun zamandır Galatasaray'da. Oyun olarak fark yaratamıyor. Sahadaki 11 tercihinde bulunduğunuz isimler biraz oyun tarzını belirliyor. Haliyle Geçen maçtan sonra konuştuğumuz gibi ikinci yarıda değişen şey biraz daha oyun ezberine dönmüş olmasıydı Galatasaray'ın. Sara'nın orta sahaya gelmesi, daha dörtlüye dönmesi Galatasaray'ın. Halihazırda uzun zamandır oynadığı 4-2-3-1 sistemiyle de devam ettiği için belli bir alışkanlık var. O alışkanlığa geri dönmesi Galatasaray'ı daha eli yüzü düzgün bir takım haline getirdi oyun anlamında ve bu sonucu da getirdi. Barış Alper biraz devreye girdi. Osimhen yine zaten tek başına büyük fark yaratıyor. Uzun zamandır durum böyle. Ama özellikle Yunus'un da eklenmesi, Yunus Barış Alper kanatları birbirini daha doğru tamamlayan bir kanat dağılımı. Ama asıl olarak Galatasaray'ın bu sistemi daha bir ezbere oturmuş, daha fabrika ayarı bir formasyon. Başlıkları da zaten bu yüzden böyle bir başlık attım. Yine çıkacağı 11, daha doğrusu çıkacağı formasyon böyle olacaktır Antalyaspor karşısında. Dörtlü bir savunma, önlerinde Sara Torreira ikilisi. Osimhen 9 numarada, arkasında Barış Alper, Yunus kanatları ve forvet arkasında bence Okan Hoca kendi iç dünyasında kesinlikle Mertens'le başlamak istiyordur. Buna eminim yani. Çünkü gerçek anlamda fabrika ayarlarına dönme tercihi var. Ya ikinci yarıda devre arasında yapılan transferler, formasyon değişikliği, 3-5-2, Morata hamlesi, Frankowski'nin kanat bekliği, bunlar çok fazla bir oyun formatıyla dediğim gibi desteklenmediği için ve biraz spontan oyun devam ettiği için o spontan oyunu daha bir dengeli hale getirmek adına Galatasaray alışık olduğu düzene geri dönmek isteyecek Okan Hoca. Ve bu Mertens'i daha öne çıkartıyor tekrar. Ki burada birçok maçta temposuzluğu, işte eski direncinin olmaması, Mertens'i geri plana itilip işte başka yollara gitmesi gerekiyor gibi çok konu konuştuk Galatasaray'da ama o yol bulunamadı açıkçası. Haliyle gerçek anlamda fabrika ayarlarına dönmek Osimhen arkası Mertens tercihiyle gerçekleşir bence. Yani Barış Alper, Mertens, Yunus üçlüsüyle çıkmak isteyecektir. Bu derbi maçında yine değişir bu arada. Bence Beşiktaş derbisinde ki o maç öncesinde tekrar konuşuruz. Fenerbahçe maçında olduğu gibi Sara Torreira, Lemina orta sahasına geri döner Okan Hoca Beşiktaş'a karşı. Ama bu maçta kesinlikle bu üçlüyle çıkmak isteyecektir. Bence realitede Morata yine başlar ikinci forvet rolünde. Ama bu belki sonuç da verir. Yine golünü de atar, asistini de yapabilir belki. Yani bu maçta uygun maçlardan bir tanesi. Yani Morata Osimhen ikilisinden vazgeçmeye çok da gerek yok demek için ideal maçlardan biri. Ama ben yani Okan Hoca'nın iç dünyasında kesinlikle Mertens'e geri dönmek istediğini tahmin ediyorum. Belki milli arada işte derbi sonrası böyle bir milli aradan sonra geri dönüş olur. Ama şöyle bir gerçeklik var. Morata bağlantısı olan iyi bir 9 numara. Belki ikinci forvet olabilir 3-5-2'lerde ama tercih 4-2-3-1 olunca 10 numara için Morata Moratalığından kaybediyor yani. Gerçek anlamda Morata gibi kullanılmıyordu 10 numara gibi kullanıldığında. Zaten sorun da buradan yani başlıyor. Şimdi Günün sonunda sezon sonuna kadar çoğunlukla böyle oynarsa Galatasaray devre arasında birçok kurşunu boşaltmış olacak üçlü formasyon için. Mesela Frankowski de dahil buna. Frankowski evet sağ bekliği belli ölçüde yapabilir ama aslında kanat bek. Yani sağ bekte oynayabilir bir kanat bek. Kanat bek için transfer yapılmış olması anlamlıydı. Çünkü Galatasaray üçlüyü tercih ediyordu o dönemde. Ve Frankowski de kendisini üçlü savunmanın önünde bir kanat bek olarak kanıtlamış, iyi bir ligde kanıtlamış bir oyuncu olarak geldi. O yüzden yaşına göre iyi bonservis verildi vesaire. Yani sağ bek almak isteseniz Frankowski'ye belki gitmezdiniz. Yani biz dörtlüye devam edeceğiz. Sağ bek lazım. Jelert olmadı. Sağ bek lazım. Frankowski'ye gidilmezdi. Daha net bir sağ beke gidilirdi. Hani direkt o bölgede oynayan bir oyuncuya gidilirdi. Cuesta'ya hiç gidilmezdi muhtemelen ki üçlü savunma için de çok gidilmemesi gereken bir oyuncuydu da hani dörtlüde zaten yer yok. Sezon başında gelen sağ bek Jelert'in de aslında yani dörtlünün bekinden ziyade 3-5-2'de kanat beklerde oynayabilecek, nispeten orada daha fazla rol alabilecek oyuncu olduğunu göstermiş. Aslında o da üçlü formasyon oyuncusu. Yani Morata yine üçlü formasyon oyuncusu. Yani santrafor ama Osimhen'le birlikte doğru kullanım için, ki aslında o konuda da bir fikrim var. Yine üçlü formasyona ihtiyaç duyuyorsunuz. Haliyle transferler buraya yönelik yapıldı. Ama günün sonunda yine fabrika ayarlarına dönülecek gibi gözüküyor. Kısa vadede belki de işin doğrusu bu. Yani burada bir planlama hatası, hem planlama hatası var hem Okan Hoca'nın bunu bir oyunla destekleyememe hatası var. Bunlar ne kadar gerçeklikse bu da bir o kadar bir gerçeklik. Yani Galatasaray bu oyuna dönünce, klasik oyuna dönünce daha sonuç verdi yani. Son maçın ikinci yarısında özellikle. Hayır, bu maça da bence böyle de başlayabilir ama Mertens yerine Morata da olabilir. Hatta offside uygulamasında da kullanıcılar tam olarak bu 11'i tahmin ediyor. Yani benim düşündüğüm 11. Morata, ki bence de Morata oynayacak yine forvet arkasında. Tam olarak bu 11 tahmini var ve çıkacak 11 de bu olacak bence. Yani bu 11'i offside uygulamasını tahmin edenler bonuslu kredi puanı kazanacaktır. Bu arada siz de sabit yorumlarda offside uygulaması indirebilirsiniz. Gerçekten hızlı bir canlı skor uygulaması ve aynı zamanda sosyal akış da var, gördüğünüz gibi oyunları da var. Gayet keyifli bir uygulama. Ama burada asıl kritik olay Yunus Akgün'ün dönmüş olması. Çünkü Yunus'un oyun tarzı, bu tarzdaki bir kanat oyuncusu Galatasaray'ın yapbozundaki eksik parçaydı. Aksi halde örneğin Şalay, Barış Alper gibi bir ikili sahada olduğunda kanatlarda bu ikisini de aşağı çeken bir durum oluyordu. Çünkü iki oyuncu da topu ayağına alıp sorumluluk alacak ya da orta sahaya girip orada artı bir oluşturacak, pas opsiyonu oluşturacak, oyun kurulumuna dahil olacak isimler değiller. İkisi de tamamlayıcı kanat rolünde daha etkili olacak isimler.
Ve bu da tesadüf değil. İkinci yarıda Yunus'un oyuna girmesiyle Barış Alper'in biraz daha devreye girmesi tesadüf değil. Çünkü Galatasaray oyun kurarken atak ağırlığı daha çok Yunus'un bölgesine kaydı. Daha çok sorumluluk tarafı orasıydı. Oyun kurma bağlantısı orada başladı. Barış Alper de tamamlayıcı kanat forvet rolünü üstlendi. Bence bu daha doğru bir dağılım. Ve Barış Alper'i de Yunus'u da yukarı çekecek dengeli bir eşleşme olur ki nasıl ki geçen sezon Hakim Ziyech biraz devreye girmişti ligin sonlarına doğru ve Barış Alper yine bu bölgede tersinde yani sezonun MVP'si olmuştu. Özellikle final dönemindeki, final haftalarındaki oynadığı futbolda. Ama tersinde Ziyech varken yine performansının artması tesadüf değil. Burada da Yunus'u bulması iki oyuncuyu da birbiriyle doğru eşleştirecektir. Ve bu yüzden de Günsan'la maçın anahtar oyuncusu bence Yunus Akgün. Yunus Akgün yine fabrika ayarlarını Galatasaray hatırlatan bir isim olacak çünkü. Kanattaki bu 10 numara özelliğiyle. Kendisi adına da Galatasaray adına da herkes için ihtiyacı var Yunus'un performansı. Yunus'un da tekrardan kendisini kabullendirme, daha doğrusu o yükselişe ihtiyacı var. Yaşadığı sakatlıktan sonra hem rolünü bir daha hatırlatma ve o rolde kalıcı olma adına hem de Galatasaray'ın bu oyunda Yunus gibi bir oyuncuya bir silaha ihtiyacı var. Çünkü bu modelde bir oyuncu yok şu anda. Sezon başında en son Hakim Ziyech kalmıştı. O da gitti. Yani düzenli, istikrarlı oynayabilecek. Bu modelde zaten oyuncu kalmadı. Daha öncesinde de çok istikrarlı gitmedi bu sorumluluk alabilecek kanat oyuncuları. Zaha da buraya dahildi. Ama Yunus şu anda bu işi götürebilecek bir isim. O nedenle bu maçın da anahtar oyuncusu olacaktır. Bir de şimdi Morata ve Osimhen ikilisinden vazgeçmemek adına bence hala opsiyonlardan bir tanesi üçlü savunma olabilir. Belki bu maç olmaz ama başka bir maçta yine karşımıza çıkabilir. O da şöyle bir opsiyon. Aslında bir önceki maç ertesinde de bahsetmiştik bundan. Lemina'nın sağ stoper olabileceği ya da Lemina orta stoper, Davinson sağ stoper de olabilir ama bu bana daha güvenli geliyor. Yani Davinson'un gibi bir stoper silahını, bir dönen top ustasını merkezde kullanmak bana daha güvenli geliyor. Lemina'nın da orada oyun kurarken önü daha açık olur. Bazen topla kendisi driblingle atağa katılır. Bazen çapraza çok isabetli uzun toplar çıkartabilir. Yani Lemina sağ stoperde, Davinson orta stoperde böyle bir üçlü bana daha dengeli geliyor açıkçası. Yine Sara Torreira orta sahasına kavuşuyorsunuz ön tarafta. Ve arkasında daha dengeli bir üçlü hat var. Hatta beşliğe dönebilecek bir hat var. Frankowski daha etkili olabileceği pozisyona kayıyor sağ kanat beke. Barış Alper yine sol kanat bekte. Yunus burada Mertens'in rolünü alabilir. Yani gezgin bir 10 numara, oyun kurucu bir 10 numara rolünü alabilir. Maçına göre Yunus kanat bek olabilir. Yani burada yine farklı kaydırmalar yapılabilir oyuncu tercihlerinde. Ama Morata Osimhen ikilisini daha etkili, daha doğru kullanmak için bu tip bir formasyona yine ihtiyaç var. Dörtlülerden ziyade. Çünkü dörtlü oynarken 4-4-2 kalıyorsunuz ve orta sahaya çok fazla yük binmiş oluyor. Merkezde bir boşluk oluşuyor.
Ama Morata Osimhen ikilisine yine bu tip bir 3-5-2'lerde ya da 3-4-1-2 de diyebiliriz. Bu tip formasyonda hala opsiyonlardan biri. Ama yine her şey şuna açılıyor. Şimdi bizleri burada işte yorum yapanları ya da amatör olarak işte futbolu izleyen, futbol teknik taktik konuşmaya seven insanları teknik direktörlerden ayıran şey, biz burada isim isim serpiştiriyoruz. Oyuncu modellerine bakıp aslında Morata şuradaki bağlantıları yapar, Yunus bu rolü kaldırabilir, Frankowski kanat bek, Lemina bunu oynar. Kağıt üzerinde olabilir senaryoları konuşuyoruz ama bunların bir takım içerisinde ahenkle dans etmesi için bir teknik direktör dokunuşuna ihtiyaç var. Yani teknik direktörü bizlerden ayıran şey bu. O uyumu, o denge uyumunu sahaya yansıtacak şey teknik direktörün aşılayacağı oyun. Galatasaray bu konuda eksik kalıyor. O yüzden farklı formasyona geçiş yaptığında bir anda ne yapacağını bilemeyen, ne yapacağını kestiremeyen bir takım buluyoruz ve yine günün sonunda Osimhen'in koşturacağı ataklara bakıyoruz. Yani tek başına zorlayacağı ataklara bakıyoruz Galatasaray'da. Haliyle kağıt üzerinde bu çok mantıklı gözüküyor ama yine bir oyunla desteklenmezse bu da tutmayabilir yani. Şu an emin de olamadım. Ama kağıt üzerinde bütün oyuncular en dengelilere de yani hem Lemina hem Morata'yı hem Frankowski daha doğru rolde nasıl kullanırız, nasıl daha dengeli bir takım çıkartırız sorusunun cevabı bence böyle bir formasyon. Belki gelecekte görürüz bakalım ama kısa vadede sanki 4-2-3-1 ile yani ilk formasyonla devam edecek gibi gözüküyor. Sizin de yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Dekorasyonda yenilikçi yaklaşımın öncüsü Günsan sundu.